Arkadaşlar. Bugün Gaming Clock'un ilk bölümüyle sizlerleyiz. Bugün Super Crate Box oynuyoruz. Gel. Gelsene kafir ha, yanlış yere gidiyormuş. Hangi arkadayız ya? Aha arkadaşlar. Lan. Hey. Ne oluyor? Bir saniye. Takıldı lan. Oha, ne yaptık? Heh. Ee, biz daha bununla gelmedik. Bunda mıydık lan biz? Pis kafir. Yok, bunu bundaydık herhalde. Evet, bunu da başlayalım. Ben geçtim bir tane bölümü. Uf, kasıyor. Hayır, kasıyor. Neyse, geçiyorum. Kasıyor da bir şey olmaz. Geçerim. Pis kafir. Sen pis kafir. Yes. Pis kafir. Şar. Kastığı için mutluyum. Çünkü daha yavaş ya. Niye minigun geldi? Git kan. İntihar sebebim. Za geçti. Hayır. Pis kafir. Pis kafir. Lan! Oha, sıcacık. Kaçta bitiyor? on ikide yapmışım ben bundan. Pis kafir. Hayır. Pis kafir. Kendi pis kafir. Hayır! Kaç! Angry, angry boss. Boss geldi lan. Pis boss. Boss sen öl. Uf, kafayı vurdu ya. Pis kafir, geliyorum ben. Ya yeah, karata. Katana mı neydi lan? Ya geç. Bo. Ya ne boss diyoruz. Kafam kaldı ya. Yeah, aldık. Ya on tane oldu. İlk denemede bir emelci. Pis. Gelme lan buraya. Ben kaçarım. Pis kafir. Pis kafir. Öl! Öl! Hayır! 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 Öl pislik. Pislik. Yeah, öldü. Adam bak akıllı. Öldüğünce ölüyor.
Ya öyle yapma ya. Angry. Angry gel. Hayır. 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 İstemiyorum. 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 Gelme. Angry. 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 Boss. Boss. Bu Angry Birds. Tövbe tövbe. Angry Birds nereden çıktı lan? Ölün pis kafirler. Pis kafir. Şu boss geçsin. Yeah, geliyorum. Yeah. on üç. Uuu, rekor. Minus. Angry Boss. Koy. Kaç. Hayır. Hayır. İstemiyorum. Hayır. Hayır. Game over. Hayır. Never high score. F K diyelim. Geçti mi? Bunu da bilmiyoruz ki. Şimdi bu da herhalde. Kısa bölüm oldu zaten. Yani iki tane, üç tane falan yapalım. Ya kasma. Kasma. Yeah, geçtik. Kaç. Bazuka. Orange. Bu ben kazandım. Videoyu durduramam. Bir şey yazıyorum. Boş verin siz. Yeah, öl. Şey söyleme. Skype'tan söylüyor lan. Lan git bir katana. Karata. Ya hayır. Öl. Pislik. Ki pis kafir. Pis kafir. Pis kafir. Gelme lan. Hayır. Öldü. Evet. Çok iyi bir şey. Hayır. Hayır. Angry Bird. Angry Bird ne lan? Angry Bird. Revolver. Ölsem boss. Hayır. Hayır. Uf, kafama düştü. Yeah, kafama düştü. Yok. Hiç bu kadar öyle gelmemiştim. Minus.
Rifle. Öp pis kafir. Ey. Ey. Geber seni. Al. Yeah, Revolent. Chevrolet. Ne Chevrolet lan, ben ne, ne diyorum? Al yedi, sekiz, yedi. Ona gidiyoruz. Ona gidiyoruz. Hayır, kasma. Hayır, ölme. Ölme, boss geliyor. Hayır, ay boss. Ay boss abi. Revolent. Ölün siz size. Pis kafir. Pis kafir. Lan pis kafir ne demek? <gasps> Uf. Sıyırdı. Shotgun. Boss. Minigun. on bir. Ölün. Ölün. İlk, ilk defa bu kadar geliyorum. Benim de birinci bölümden. Böyle bir şey. Hayır boss. Öldün sen. Benim buradan çıkma zamanı geldi. Öl pis kafir. Yeah. Sen bundan ölmesen ben neyim? Yeah. Havada bile vuruyor. Atarlı ergen. Piç. Kal sen orada piç. Yeah. Geçtim. Machine Guns. on iki. Aa, hayır yeter. İlk bölümden böyle yapmak çok hemen ilk bölümden böyle yaptım. İlk bölümden böyle yapan insan acaba diğer bölümlerde ne yapar? Onu bitirir miyim? Ya bazuka. Uf on beş. Lan! Lan! Senden ölmeyeceğim. Öl! Geber pislik. Hayır! Ah, hayır. Hayır! Hayır! Hayır. Sakin bebecik. Oha bu soluyor lan. Sıyırıyor. Piç gelme sen. Angry. Angry. Hayır. Ölün. Yeah. on altı mı? Adam king. Beyler ben king. Nasıl geldim acaba? Uf on sekiz. yirmiye giderim kesin ben. yirmiye yirmi garanti mi acaba? yirmi garanti mi acaba? Hayır! Geçtik mi? Nef Arena. Yeah! Nereye geldik? Bir yerde açılmış. Heh, geldi burası mı?
Pis kafir. Ay ben buraya gelememiştim hiç. Çok bir şey duygulanıyorum. Bir. Oha adam. Lan bu ne? Oha adam üçte şey diyor lan. Hay ben böyle işin ya. Pis kafir. Ölmem. Ölemem. Hayır. Hayır. Yeah. Dört. Minecraft'ta da başlayacağız. Terraria'da. Siz gelin öldüm böyle. Ailecek ölün siz. Of M L G. Dört tanesini vurdu. Happy Wheels da gelecek. Her şey gelebilir. Ama paralı olana gelmez. Slender da gelemez. Belki gelir. Emre çeke, yani Berk çekebilir. Emre diyoruz ya. Chevrolet. Uf yedi yaptık. M L G'nin önde gideni. M L G kral. Kral M L G. Yeah. Tek vuruşta. Uf makine gun. Ona gelsem çok büyük bir rekor olacak. Ona gelsem çok büyük bir rekor. Ama boss geliyor. Ama Angry geliyor. Öyle pislikler. Pis oçlar. Lan. Ay. Hayır. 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 Of boss geçer ya. Öl boss. Sen Angry. Hey. Sen. Hayır. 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 Oha. O neydi lan? Oğlum hile mi yapıyordum ben acaba? Yaptığım hilenin farkında mıyım ben? Uf kasıyor ya ondan. Oh! Dokuz. Hayır. Lan bari. Arkadaşlar bir döneyim. Dur belki bakayım bir. Ne yazmış? Lan! Heh. Skype'den yazıyorum. Adam videoyu mu durdursam? Bir saniye durdurayım şu videoyu. Lan! Bu video acaba nasıl durduruluyor? Oha. Her neyse arkadaşlar bu bölüm bu kadar yeter. Görüşmek üzere. Bir de subscribe olmayı, videoyu likelamayı ve yorum görüşünüzü yorumda belirtmeyi unutmayın. Bay bay.